<laughs> Günaydın örümcek kız. Günaydın aşkım. Günaydın. Örümcek çocuk. Sen ne yapıyorsun burada? Babacım benim bir günlüğüne kölem olacaksın. Ne? Bir günlüğüne kölem mi olacağım? Ya örümcek boş işleri bırak ya Allah aşkına. Evet aşkım, bir günlüğüne örümcek çocuğun kölesi olacaksın. Niyeymiş öyle bir şey var ya? Niye oğlum? Niye öyle bir şey oluyormuşum ben? Niye bir günlüğüne senin kölen oluyormuşum? Söyle bakalım. Çünkü babacığım ben derslerime çok çalışıyorum ve sınavlardan iyi not aldım. İyi tamam oğlum, o zaman şöyle yapalım bak. Ben sana dersleri çalışıp çalışmadığını anlamak için bazı sorular soracağım. Eğer bu sorulara doğru cevap verirsen bak senin bir günlüğüne kölen olacağım, bak söz veriyorum. Tamam babacığım. Ama bu sorduğum sorulara yanlış cevap verirsen senin kölen falan olmayacağım ve sana da çok iyi bir ceza vereceğim bana böyle davrandığın için, tamam mı? Tamam baba, kabul ediyorum. Aferin sana, tamam soruyorum o zaman. 15 artı 2 hızlı cevap ver. 17. Aferin sana. Aşkım istediğin kadar sor. Örümcek çocuk yürüyen hesap makinesi gibi. Her şeyi çözüyor maşallah. Oğlumuz çok çalışıyor. Harbiden de çok çalışıyormuş. O zaman şimdi bunu çöz bakalım. Soy babacım soy. İstediğin kadar soy. Ben her şeye doğru cevap veriyorum. Aa, hadi bakalım o zaman. 534 artı 649. Tamam baba. Oo, bayağı zor. Evet bayağı zor. Hadi bakalım. Yürüyen hesap makinesiymişsin ya. Hadi doğru cevap ver bakalım buna. Ben mesela bunun cevabını biliyorum. Arkadaşlar bunun cevabı mesela 1183. Bakalım örümcek bunu bilebilecek mi? Evet oğlum. Babacım doğru cevap 1183. Oha! Nasıl bildin? Ya aşkım dedim ya, oğlumuz deli gibi sabahlara kadar çalışıyor. Matematik profesörü olacak maşallah. Evet babacım soy. Aa, dur bir tane daha soracağım. Bunu kesinlikle yanlış bilmen gerekiyor ya. Olamaz Ferited ailesi. Yoksa oğlumun bir gününe kölesi mi olacağım? Durun durun durun. Şimdi çok güzel bir soru var aklımda. Bunu var ya kesinlikle bilemeyecek. Kesinlikle. <clears throat> 670 çarpı 2. Tamam baba, 670 çarpı 2. Aklından yapıyorsun bak değil mi? Telefon falan yok. Ya baba görüyorsun yok işte. Kopya falan da çekmiyorsun, aferin sana. 670 çarpı 2 eksi 300. 670 çarpı 2 ve eksi 300. Tamam baba çözüyorum. Arkadaşlar bu arada bu sorunun cevabı da 1040. Bakalım örümcek çocuk bunu da bilebilecek mi? Bunu da bilirse arkadaşlar artık yuh diyorum yani. Oha diyorum. Hadi bakalım oğlum. Nedir doğru cevabı? Babacım 1040. Oo! Aşkım doğru mu? Evet doğru cevap verdin. Aferin oğlum sana. Ya baba şimdi benim bir gününe kölem oluyorsun. Bir günü ne istediklerini mi yapacağım oğlum? Tabii ki de babacığım. Tamam o zaman. Ne istersen iste bakalım benden. Ne yapayım mesela oğlum sana? Söyle bakalım. Sana oyuncak mı alayım? Luna Park'a mı götüreyim? Hayır. Ne yapayım? Araba mı alayım? Hayır. Bisiklet mi alayım? Hayır. Ne yapayım oğlum söyle. Benim istediklerim. Senin istediklerin tamam. Şimdi söyle bakalım. Bana kurabiye getir. Sakladığın kurabiyeyi bana geri ver. Oğlum ama ver. Tamam vereceğim ya tamam. Allah Allah. Bak ama kurabiyeler burada bitmiş. Yalan söylüyorsun baba. Sen kurabiyeyi sakladın. Bana şimdi sakladın kurabiyeyi Geri getir. Tamam geri getiriyorum. Tamam tamam. Of Ferited ailesi. Of ne yapacak ben? Ne yapacağım şimdi ya? Arkadaşlar biliyorsunuz ki kurabiyeleri ben örümcek çocuktan saklıyordum. Çünkü kurabiyeleri bitiriyor ya. Hiçbirimiz yiyemiyoruz. Şimdi tekrar götüreceğim onu sakladığım yerden arkadaşlar. Sakladığımı da nereden öğrenmiş ya? Kerataya bak sen. Evet oğlum al. Getirdim sana kurabiyeleri. He baba, bundan sonra kurabiyeleri saklamıyorsun, tamam mı? Tamam oğlum al. Tamam oğlum tamam al. Dur bakayım al bak, bir sürü kurabiye var bunun içinde. İstediğin kadar kurabiye var. Al ye oğlum, tamam mı? Lütfen. Tamam baba, bana kıyalım diye hitap edeceksin. Kralım mı? Oğlum deme bana. Tamam oğlum. Pardon kralım. Özür dilerim. Çok özür dilerim kralım. Ne istersiniz benden başka? Bana şimdi kola getir. Kola mı getireyim? Tamam ya.
Aşkım çok sağlıksız şeyler ya aslında.
Evet aşırı sağlıksız. Ne yapayım örümcek kız? Kralım fıralım falan dedi bana. Al bakalım oğlum. Sana bir tane kola getirdim. Oğlum deme bana. Ceza vereyim sana. Tamam tamam kralım kralım. Çok özür dilerim sizden. Sana ceza veriyorum. Ne? Bana ceza mı veriyorsun? Evet. Ne cezası veriyorsun bana? 5 dakika iki ayak üzerinde dur. İki ayak üzerinde, tek ayak üzerinde diyecektin herhalde. Evet tek ayak üzerinde. Tamam o zaman oğlum, tamam ya. Oğlum deme bana. Tamam özür dilerim, tamam kralım. İki ayak üzerine değil de tek ayak üzerine duracağım arkadaşlar. 5 dakika boyunca hem de.
<laughs> Aşkım ne hallere düştün ya? Bu haller böyle ya.
Bilmiyorum örümcek kız. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Örümcek kız değil, kraliçe diyeceksin. Kraliçe mi?
Evet bana kraliçe diyecekmişsin. Öyle diyor kralımız.
Tamam. Bilmiyorum kraliçem. Hiç yapacak bir şeyim yok yani şu an. Aa, ayağım ağrıyor. Aa, örümcek çocuk. Aa, kralım. Bana kıyalım diyeceksin. Tamam kralım. Lütfen cezayı geri çekin. Bak o baban ayakları ağrıyor babanın. Tamam geri çekiyorum, affettim.
Evet harbiden geri çek oğlum ya. Vallahi baban ayakları ağrıyacak şimdi. <laughs> Neyse ben sizi izliyorum valla. Ben karışmıyorum aranızdaki oyuna.
Aa, tek bacak üzerine durmak ne zormuş ya. Bacağım ağrıdı be. Evet şimdi kölem. Ben senden bir şey isteyeceğim. Bir şey isteyeceksin. Söyle bakalım. Ne istiyorsun benden o kralım? Bana hala kıyalım demeyi öğrenemedin. Tamam kralım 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 kralım. Kralım ne istiyorsunuz benden? Dileyin benden ne dilerseniz. Bana git bakkaldan oyuncak değil çikolata al. Çikolata mı? Tamam. Of of. Tamam alıyorum, bir saniye dur. Arkadaşlar ya, örümcek çocuk çok kötü davranıyor bana ya. Ya iyi ki bir yani matematik sorusu sordum ve iyi ki doğru cevap verdi. Ben doğru cevap vereceğini nereden bileyim? Harbiden yürüyen hesap makinesi. Çok çalışıyor her gün evde arkadaşlar. Çok. Vallahi doğru cevap verdi. Ben de arkadaşlar kıramadım, kölesi oldum ya. Ama bir gün arkadaşlar, sadece bir gün dayanacağım. Bir gün sonra var ya, ona çok ağır ceza vereceğim bana böyle davrandığı için. Babasına karşı çok saygısız davranıyor. Neyse. Murat abi, Murat abi.
Oo, hoş geldin bakalım fakir.
Hoş bulduk Murat abi. Nasılsın, iyi misin? Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim oğlum, işte ne olsun ya. Burada satış yapıyorum.
İyi, çok güzel abi. İşler nasıl?
Vallahi işte tıkırında diyeyim yani. Aslında virüs olduğu için biraz az satış yapıyoruz ama.
İyi abi, iyi. Umarım daha da artar. Ben çikolata almak için gelmiştim de. Murat abi, çikolatan var mı?
Maalesef bak çikolatam bitti.
Aa, kim aldı ya?
Bir tane çocuk gelip aldı. Maalesef çikolatam yok.
Sahiden mi?
Evet maalesef.
Tamam o zaman Murat abi. Çikolata nereden bulabilirim?
Niye ya? Bu kadar önemli mi? <laughs>
Ne bileyim ya Murat abi. Örümcek beni kölesi yaptı da. Bana diyor ki çikolata al bana diyor.
Nasıl kölesi yaptı ya?
Basbaya bildiğin bir gününe kölesi oldum örümcek çocuğun.
Aa, Allah kolaylık versin valla. <laughs>
Önemli değil, tamam Murat abi. İyi, hoşça kal, seni fazla tutmayayım. Hoşça kal abi.
İyi hoşça kal bakalım fakir.
Arkadaşlar çikolata da bulamadık. Tek bakkal burası açık ve orada da çikolata da yok. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Kralıma ne diyeceğim örümcek çocuğa? Neyse. Kralım. Söyle bakalım köle. Çikolatamı getirdin mi? Bakkalda çikolata kalmamış da. Ne? Yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyorum. Kralım, yemin ederim. Ekmek musaf çarpsın ki. Bak Murat abinin yanına gittim. Çikolata bitmiş. Ay yalan söylüyorsun. Almadın sen bana. Şimdi sana bir ceza daha vereceğim. Ne cezası vereceksin bana kralım? Al bunu. Tamam aldım. Şimdi yere koy. Yere koydum. Şimdi onun üzerinde 10 saniye duracaksın.
Hadi bakalım, ben 10 saniye sayıyorum.
Ama kralım.
Hayır ya, duracaksın hadi.
Duracaksın baba. Ya of Ferited ailesi of. Tamam duruyorum kralım, bana niye inanmıyorsunuz ya? Çikolata yok diyorum. Sus. Hadi cezanı çek. Tamam cezamı çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa! Lan bir kalbim kaldı. Bir saniye daha duracaksın ceza.
Evet hadi bir saniye daha.
Tamam. 1, 2, 3. Aa, tamam tamam. <laughs> Tamam ya. Tamam kralım lütfen. Daha da ceza vermeyin bana. Gözünüzü seveyim. Çikolata yok diyorum. Bana niye inanmıyorsunuz? Niye? Örümcek bütün ne diyorsun sen? Örümcek çocuk mu dedin? Aa! Kralım şey diyecektim. Ne diyecektin söyle bakalım. Bütün kurabiyeler bitmiş de siz bu kadar kurabiyeyi nasıl yediniz böyle diyecektim. Sen niye kralının yaptıklarını sorguluyorsun? Sana böyle bir izin verdim mi ben sana? İzin vermediniz tabii ama ben kusura bakmayın. Vallahi tamam kusura bakmayın. İsterseniz bütün direkt şişeyi diyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil kralım. Yani ben sadece sana bir ceza daha veriyorum. Bu ceza niye verdiniz bana? Çünkü benim yaptıklarıma bir şey diyemezsin, tamam mı? Al bunu. Aldım tamam. Ne yapacağım bunu şimdi kralım? Bunu arkana takacaksın ve bir gün boyunca böyle gezeceksin. Aa, hayır. <laughs> <laughs> Arkadaşlar arkamda kocaman ağır bir örs var. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, omuzlarım ağrıyor. Hayır ya. Of, çok yavaş gidiyorum. Olamaz.
Ha aşkım vallahi kolay gelsin ya. Çok kötü duruma düştüm bugün.
Evet harbiden arkadaşlar ya. Neden bunu yaşıyoruz biz? Neden ya? Ne diyorsun sen? Şimdi isyan mı ediyorsun? Hayır, isyan etmiyorum kralım. Sadece ne kadar zor olduğundan bahsediyorum. Hani bunu keşke arkama taşımasam. Çok ağır geldi. Neyse sen videoyu bitir. Biz devam edeceğiz. Tamam o zaman kralım. Videoyu bitireyim mi? Evet bitir. Tamam arkadaşlar, Ferited ailesi. Örümcek çok emretti, videoyu bitirmek zorundayım. Sağda ve solda iki tane video çıktı. İki videoda lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ben şimdi köle olmaya devam edeceğim. Kendinize bakın ve hoşçakalın.